Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün köyden geldik merkeze. Bugün ne yapalım dedik, kendimize güzel bir ziyafet çekelim ve bir Adıyaman tavasını yemeden gitmeyelim arkadaşlar. Şu anda burada malzemelerimiz, burada patlıcanlarımız, güzelce saplarını ayıkladım. Dolmalık biberlerimiz bu şekilde. Burada da domateslerim var arkadaşlar. Ayrıca sarımsak soydum. Burada da yarım kilo kuşbaşı etimiz var. 250 gram da kuyruk yağımız var arkadaşlar. Şu anda geri kalan patlıcanlarımı, evet, domateslerimi de bu şekilde soyarak, kabuğunun dişe gelmemesi için güzel bir şekilde soyarak bu şekilde tavamızı yavaş yavaş hazırlayacağım arkadaşlar. Hazırladıktan sonra da burada pide fırınları var. Daha önceki videolarımda da belirtmiştim, sizlere söylemiştim. Pide fırınımıza göndererek pişireceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda ilk olarak tenceremize kuşbaşımızı boşaltalım. Bu şekilde. Ondan sonra altına böyle bir iki domates doğrayalım. Etimizin güzel pişmesi için ve de tavamıza yapışmaması için. Bu şekilde küp küp doğrayalım. Evet arkadaşlar, köyde dediğimiz gibi yoğun geçtiği için bu hafta sonu kendimize izin verdik. Ve oğlumla torunum, gelinim gelmişti. Onlardan dolayı da güzelce bu şekilde bir tava yapıp da yiyelim arkadaşlar. Bu şekilde 1,5 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Domatesle, tuzla kuşbaşının birbirini bulması için güzel bir şekilde elimle karıştırıyorum.
Tavanın özelliği de bakır kapta olursa arkadaşlar daha güzel oluyor. Gerçekten tadı, lezzeti inanılmaz güzel oluyor. Ondan sonra patlıcanlarımızı bu şekilde küp küp doğrayarak önce patlıcanlarımızı doğrayalım. Ondan sonra kat kat böyle sıralamasına göre biberimizi, domatesimizi, en üstte de kuyruk yağımızı sürerek ondan sonra fırına gönderiyoruz. Evet, patlıcandan sonra böyle sarımsaklarımızı gelişi güzel doğrayalım. <clears throat> Bol sarımsaklı. Tabii ki damak zevkinize göre soğan da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ben sadece sarımsak ilave ediyorum. Sarımsağın aromasını vermesi için tam orta yerine gelecek şekilde doğrayıp koyacağım arkadaşlar. Tavanın özelliği olmazsa olmazlardan sarımsak. Bu şekilde üstüne serperek her yere gelme şeklinde. Ondan sonra biberlerimizi Arkadaşlar, Adıyaman bugün inanılmaz bir sıcaklık var. Gerçekten böyle bunaltıcı bir havası var. Sıcaktan hiç durulmuyor. Evet, şu anda da domateslerimizi soydum. Domatesleri küp küp doğruyorum. Onların ön üste gelme şeklinde. Böyle elimle de bastırarak iyice güzel pişmesi için iyice bu şekilde elimle basıyorum. Geri kalan domateslerimizi de doğrayalım. Evet, domateslerimizi de doğradıktan sonra bu şekilde elimizle iyice bastırarak ondan sonra kuyruk yağını zaten doğranmış. Bu şekilde üstüne dizerek Kuyruk yağı girmesi tavanın lezzeti asla olmaz. Bunun püf noktası da lezzetinin vermesi için kuyruk yağı muhakkak girmesi lazım arkadaşlar. Daha sonra sadece bir çay kaşığı tuz ilave ederek, çünkü etine alt tabakasına yine 1,5 kaşık tuz koymuştum. Çok hafif de biraz zeytinyağı üstünden gezdireceğim. Yemeğimizin güzel pişmesi için. Evet, tavamız fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Evet, tavamız fırından geldi. Bakalım nasıl pişmiş tavamız, maşallah. Evet arkadaşlar, tavamız bu şekilde pişmiş. Nar gibi kızarmış. Yanında sıcacık pide ekmeğiyle, buz gibi ayranla mis gibi gider. Buyurun hep beraber tava yemeğe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.